Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BIST 100 endeksi sabah açıldığında %2'ye kadar bir yükseliş görmüştük. Hatta %2.2'lik bir yükseliş vardı ama şu anda yerini şöyle grafikten de görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir neredeyse yataya kadar gelecek. Şöyle sabah açılışta 10.686 puanları test etti. Acaba 10.700 hani kırılacak mı? O meşhur kırılamaya yer tekrardan kırılma denemesi olacak mı derken bir baktık şu anda 10.055 puanın altındayız. Tabi burada kim satıyor onu da gösterelim. Yani aslında yerli satıyor. İş Bankası tam Bankof satıyor ama özellikle Info'nun ve İş Bankası'nın inanılmaz bir satışı var bugün. Şuradan da göstermek istiyorum size. En çok İş Bankası satıyor. 1.2 milyarlık bir satışı var. Info'nun 1.2 milyarlık yine aynı şekilde. İş Bankası'nın 1.3 desek daha doğru. Bankof'un var 1 milyarlık satışı. Yine tacirler, Global, bunlar da satış tarafında. Alıcı kim? Alıcı Garanti 1.3 milyar, Akbank 1 milyar, HSBC 477 milyonluk bir alış var gördüğünüz gibi. Yani burada yerliler bugün yüksek oranda bir satışları söz konusu. Bakalım kapanışa doğru nasıl olacak? Hani istiyoruz ki kapanışa doğru bari en azından artı, yani yan tahtalar ilk defa böyle bir hafiften kalkar gibi biraz pozitiflik yaşanmaya başladığı anda birden yine satış yan tahtalarda, kar satışları da yan tahtalarda geliyor. İlginç bir durum. Yani Garanti Bankası %6.14 artı da. Yani burada herhangi bir kar satışı olmuyor niyeyse. Kar satışı olacaksa yine yan tahtalarda oluyor. Özyaşar'la başlayalım. Tavanda 21.6 milyon lot var. 37.0'a kadar ise 21 milyon 728 bin adet alış yazılmış. İşlem adedi 2 milyon 694 bin lot satıldı. 100 milyonlukta işlem hacmi var burada. Alan tacirler 590 bin lot, Gedik 390 bin, Ahlatçı 260 bin, A1 Kapital 160, Deniz, Piramit, Dinamik. Alanlar yine kolokasyon kullanan yatırımcılar almış. Satan Ziraat 560 bin lot satmış. Garanti 390 bin lot, Vakıf 345 bin, İş Bankası 277 bin, Akbank 220 bin, Yapı Kredi, Halk, Oyak. Bunlar satıyor ama bireysel yatırımcılar alamadı arkadaşlar. Bakın alış yapan kurumları görüyorsunuz. Kolokasyon kullanan kurumlar aldı. Bireysel yatırımcılar burada hala da herhangi bir lot alamadı Özyaşar tarafında. Onur Yüksek Teknoloji'ye bakalım.
Tavanda 3.6 milyona yakın bir lot var. 71.90'a kadar 3.8 milyon lot da alış yazılmış. Onur Yüksek Teknoloji 4. tavanını yaptı. Yani istediğiniz kadar alabildiğiniz bir hissede 4. tavan gerçekten muazzam bir durum. Hep halka arz sonuçlarından sonra şunu söylemiştim. Ve tahta açılmadan bakın burada gerçekten büyük balık kaçtı. Yatırımcılar burada ben de dahi fırsatı tepti, fırsatı kaçırdı. 7300 lot almak varken burada çok büyük bir fırsat kaçtı yorumunu yaptığımda herkes bu videonun altına şöyle yapmıştı. Taban açar, eksi açar ama maalesef gördüğünüz gibi piyasa farklı bir şekilde fiyatlıyor her şeyi. Piyasa doğruyu fiyatlıyor. Şöyle baktığımızda bugünkü işlem hacmi 4.7 milyon lotla el değiştirmiş. İşlem hacmi 344 milyon liralık bir işlem hacmi var. Alan Bankof 526 bin lot. Info 165 bin, Gedik 150 bin lot almış. Satan A1 Kapital 284 bin lot. Marbaş 222 bin. Ziraat 167 bin. Alnus da 129 bin lot satmış burada. Hareket tarafına bakalım. Bugün oldukça volüm, yani 78.85'i gören hisse 90.70'e kadar da çıktı. Aslında sabah burada hem canlı yayında hem de sabah videosunu çekerken Info'nun satışlarından sonra kağıdın da önü açıldı demiştik. Nitekim yatay bir seviyedeyken, yani kağıt 82.50-83 bandındayken önü açıldı yorumunu yaptığımızda 90'lara kadar da gitti. 36-37 milyon lot el değiştirdi. 3.1 milyarlık işlem hacmi var. İş Bankası 447 bin lot almış. Vakıf 380 bin lot. Halk Bankası 277 bin lot almış. Şöyle bir derinlikte 1.7 milyon lot alıcılı, 960 bin lot da satıcılı. Bakın satanları göstereyim. Info 1.7 milyon. Bakın sabah 2.9 milyon, 2.2 milyon lot satmıştı. Bunun üzerine gitmiş Info bir de 2.9 milyon lot daha almış. 4.6 milyon satarken 2.9 almış. Sabah açılışta da zaten Info 2.2 milyon lot satmıştı. Yani inşallah bu lotları alttan satmak için almamıştır. Oyak 154 bin lot satmış. Gedik 130 bin lot, Garantide 35 bin lot satmış hareket tarafında. Altınay'a bakalım. Altınay'da tavanda 1.7 milyon lot emir bekliyor. Bir ara öğleden önce Altınay'da tavandaki lot miktarı 200 bin lota kadar, hatta 100 bin lota kadar bir düştü. Daha sonra tekrar hızlı bir şekilde ama tavanı bozdurmadılar. Onu da söyleyeyim. Böyle bir hareket oldu. Takip ettim, izledim. Yakaladım o hareketi hatta. Ama tavanı bozmadan tekrar, hatta grafikten de bakmak istiyorum. Bakın şurada tavanı hiçbir şekilde bozdurmadan tekrardan aynı hareketi yaptırdılar arkadaşlar. Onu da mutlaka bilmeniz gerekir diye düşünüyorum. Öğleden önce oldu bu hareket. Acaba tavanı bozacak mı falan bir izleyeyim dedim ama bozmadı.
İşlem hacmine baktığımızda 26.1 milyon lot el değiştirmiş. 2.2 milyarlık da işlem hacmi var. Alan Bankof, dün de alan Bankof'ta, bugün de alan Bankof 456 bin lot almış. Osmanlı 384 bin lot, Şeker 380 bin lot almış. Satan kim? Info 500 bin lot, Tacirler 337 bin lot, Gedik 300 bin, Halk Bankası 140 bin lot almış Altınay tarafında. Koç Metalurji tarafında 20 TL'nin üzerinde tutunmaya çalışıyor burası. 5.6 milyon lot alıcılı, 2.7 milyon lot da satıcılı. Bankof 1.6 milyon lot almış. Invest AZ 670 bin lot. Satan İş Bankası 614 bin lot. Denizbank 600 bin lot satmış burada. Koton'a bakalım. Koton tarafında da 530 bin lot alıcılı, 870 bin lot satıcılı. Garanti 260 bin lot almış. Bankof 395 bin lot satmış. Lila Kağıt tarafında 650 bin lot alıcılı, 890 bin lot satıcılı. Garanti 340 bin lot alırken satan Bankof 320 bin lot satmış burada. Rönesans'a bakalım. Rönesans gayrimenkulde de alış tarafında 63 bin lot var. Satış tarafında ise 183 bin lot satıcılı. En çok alan kurum Deniz 190 bin lot, Marbaş 17 bin lot almış. Satanlara baktığımızda ise en çok satan kurum Bankof 67 bin lot, Vakıf 58 bin, Ziraat 22 bin lot satmış. Evet arkadaşlar, bu arada Horoz Lojistik ve Yiğit Akü ile alakalı çok fazla soru geliyor. Yani burada tabii ki hemen bu videonun sonunda bir video çekeceğim ama orada talepleri iptal ediyor. İptal ettim diyen arkadaş çok fazla. Ama şöyle bir baktığımızda burada son Altın Kılıç Gıda'nın halka arzına 1287 kişi katılmış. Yani 1287 kişiden fazla katılım olacağını düşünüyorum. Yine bakacağız sonuçlara. Sizlere aktaracağız sonuçları. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.